Özellikle Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ bölgesinde yürütmüş olduğu operasyona T B iki Bayraktar insansız hava araçları büyük damgasını vurmuştu. İşte Bayraktarlarla ilgili oldukça önemli gelişmeler yaşandı geride bıraktığımız gün. Oldukça önemli bir sistem entegre edildi. Bu sistemle birlikte Bayraktar T B ikiler artık TürkSat uydusunun kapsama alanının olduğu her yerde görev icra edebilecekler.
Yerli motor ve yerli görüntüleme sistemlerinin ardından Bayraktar T B iki yerli haberleşme sistemleriyle donatıldı. T B iki böylelikle TürkSat uydusunun kapsama alanındaki her yerde uçuş yapabilecek. Operasyon bölgelerindeki çalışmalarla yeni bir devrin kapılarını açan T B iki Bayraktar insansız hava aracının yeni görüntüsünde tasarım değişikliğine gitti. Bunun nedeni ise T B ikilerin SATCOM entegreli haberleşme sistemiyle donatılması oldu. Gövde yapısındaki bu değişiklik T B iki Bayraktar'a uydu bağlantısında kullanılan SATCOM anteninin yerleştirilmesinden kaynaklanıyor. Bu da insansız hava aracının TürkSat uydusunun kapsama alanındaki tüm noktalarda hür bir şekilde uçmasını sağlıyor. T B iki, Türkiye'nin çeşitli noktalarında yer alan antenlerle haberleşme sağlıyor ve kontrol istasyonuyla iletişim kuruluyor. Bu antenlerin belli bir kapsama alanı olduğu için uçuşlar bu antenlerin kapsama alanıyla sınırlı kalıyordu. Yeni sistemle bu durum ortadan kalkıyor ve T B iki Bayraktar'ın çok daha geniş coğrafyalarda görev yapmasına olanak sağlıyor. Ayrıca düşman elektronik harp unsurlarının antenleriyle T B iki arasındaki bağı kopardığı zaman kontrol istasyonu yani operatörle yönlendirilmesi mümkün olmuyordu. Yapılan değişiklikle bu kabiliyet eksikliği giderilmiş oldu. Ayrıca bu durum T B iki Bayraktar'ı elektronik harp unsurlarına karşı daha dayanıklı hale getiriyor.